Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Bizi sorarsanız biz çok iyiyiz. Şimdi ne yapacağız? Bayağıdan beri sizin de YouTube ailem, nasılsınız? İnşallah iyi olursunuz. Kurban bayramınız tekrar tekrar kutlu olsun. Allah sağlık, sıhhat versin. Şimdi ben şöyle bıçağımı uzakta alacağım. Şarjım yok olduğu için oraya şarja koydum. Burada da soğan doğrayacağım. Çökelek kavuracağım. Nasılsınız arkadaşlar? Ne yaptınız? Biz Kurban Bayramımızı kutladık. Geldik evimize. Yayla evimize göçmedik. Daha doğrusu göçemedik, gitmedik. Çalışıyoruz. Şöyle şurada sizinle beraber soğanı da doğrayayım. Soğan doğrayıp ondan sonra da çökelek kavuracağım. Sütçüden süt aldım arkadaşlar. Süt gelecek. Onu da pişireceğim. İşte böyle. Bugün izinliydim. Evde kaldım. Yarın halim ne olacak artık bilmiyorum. Ne olacak, ne belirlenecek. Hiçbir bilgim olmadığı için. Şöyle soğanımı siz nasıl kavuruyorsunuz? Çökeleklerinizi çökelek kavuruyoruz biz. Kahvaltıda yemek için. Sabah yetişemeyeceğim için şimdi kavuruyorum. Sabah yetişemem. Mümkün mertebede saat 6'da falan gitmem lazım. Onun için şarjım da olmadığı için şarja koydum. Ondan daha uzakta olduk sizinle beraber. Şöyle soğanımı koydum, kavrulsun. Onlara malzemelerini koyarım.
Çökeleğimiz kavrulsun arkadaşlar. Hem size kavrulma yöntemini göstereceğim. İşte o zaman şöyle uzaktan çekiyorum. Uzaktan çektiğimin sebebi yok. Şöyle şarjım bitmişti. Onun için şarja koydum. Hem de daha uzaktan çekimi yapıyorum. Şarjımı buraya takabildiğimde şöyle daha da yakından görüşeceğiz. Şöyle ekmeklerimi dilimleyeceğim. Bu ekmeklerimiz arkadaşlar. Bu ekmekler bayat ama ben şöyle dilimleyeceğim. Tost makinesinde sıcak sıcak yoymayacağım. Şöyle. Bayat ekmeklerimizi asla yoymuyoruz arkadaşlar. Biz şahsen kendimiz yoymuyoruz. Siz de bilmiyorum. Şurada simit var. Poğaça var. Onlar bana yeterli. Ben bunları tost makinesinde ısıtacağım. Şöyle soğanlarımız da kavruluyor. Şu kızartma tencere ve burada kalıyor arkadaşlar. Onun için şey yapmayın. Şöyle bu kavrulsun. Tost makinemde de ekmeğimi ısıtacağım. Ondan sonra sütçü gelecek. Sütümüzü pişireceğiz. İnşallah yoğurt mayalacağız. Şöyle çökeleğimizi kavurdum bak. Biz böyle yapıyoruz. Siz nasıl yapıyorsunuz? Nanem yok. Bitmiş arkadaşlar. Çarşıya da gitmedim. Maydanoz da almadım. Çok sıcak hava. Onun için de hiç dışarı çıkmadım. Bunları kavurdum. Şöyle zeytin. Kendime bir kahvaltılık hazırlayacağım. Onu ben yerken sütçü de gelir inşallah. Şöyle kahvaltımı getirdim arkadaşlar. Sadece kendime biraz yiyip televizyon izleyeceğim. Şekerimi atıp şöyle ekmeklerimi kızarttım.
Habere bakıyorum. Habere bakıyorum arkadaşlar. Haberde de sesini kıstım size. Şey olmasın diye böyle kahvaltımı yaparken hem de habere bakayım. Klimayı açıp oturmayı da düşünüyorum. Çünkü çok sıcak. Bunu karıştırayım. Perdemi bir açayım. Eğer görünüyorsa şöyle pencerelere kağıt yapıştırmıştım. Güneşten. Çok güneş vurduğu için ben kahvaltımı yapayım. Şöyle sütümüz geldi Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim deyip döktüm daha önce arkadaşlar. O arada şarjım bitti. Kapandı. Şöyle pişsin sütüm. Kaymaklanmış. Çok az kaldı zaten kaynamasına. Şöyle odaklayayım. Kaynamasına da çok az kaldı. Allah'ın izniyle 8.30'da falan geldi süt de. Saat neredeyse 8.30-9 oluyor. Süt biraz geç geldi. Yoğurt yapayım yarın için. Kaynayacak bu Allah'ın izniyle. Bu kaynasın. Yoğurtumuzu hazırlarız işte böyle. Daha da size ne gösterecektim? Şöyle alüminyum tencerede yapıyorum. Daha düdüklü tencereme dökmüştüm. Ondan biraz taşkın geldi. Yani taştı. Tekrar bunu aktardım. Bayağı şeyli oldu. Sizi getirdiğimde de döktüğümde de gösterecektim sütümü. Bu 5 kilo süt. O zaman da şarjım bitmişti. Şarjım bittiği için de size çekemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle de bunu yoğurt yapımında gösteririm. Bulaşıklarım vardı, böyle derledim, toparladım. Akşam olduğu için şöyle bezimi yıkaydım. Şöyle suyum var arkadaşlar, bak burada. Hemen hemen dolabı açmıyoruz. Buradan içiyoruz.